Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Başka bir kutu açılışımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane ürünümüz geldi. Biraz önce geldi. Ama beraber açalım dedim. Eksik olan malzemelerimizi sipariş etmiştik. O da bugün geldi. Hemen direkt kutu açılışına geçelim. Bismillah. Bir tane zımpara başlığı, zımpara aparatı sipariş ettik. 8 tane de zımpara. Evet, başka bir şey yok. Evet, İrsaliyeli faturasını da göndermişler. Bu ne arkadaşlar? Bu şöyle göstereyim. Kendimize evde yapabileceğimiz bir zımpara parçası. Bunu el canavarına şarjlı matkapla hepsiyle yapabilirsiniz. Her şeyi takabiliyorsunuz. Ekstra şöyle bir aparat gönderiyorlar. Bu aparatla her yere takıp yapabiliyorsunuz. Açılışımız bu aralar biraz fazla oldu. Olacak daha doğrusu. Çünkü eksik malzemeleri tamamlamadıkça hiçbir iş yapamıyoruz. Evet. Şöyle şurada da göstermiş olayım. Evet. Takalım ve evet. Gayet de güzel. Cırt cırtlı takıyorsunuz. Bunu da açalım. Şurada yeri var sanki. Evet. Evet, burayı da Ya da işte canavara, şarjlıya nereye isterseniz takıyorsunuz. Gayet de güzel. Evet, bu şöyle bir kenarda dursun. Yanında ekstra 8 tane de şey göndermiş olmaları lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 9, 10 tane pardon. 10 taneymiş. 10 tane de kaç numara? 80 numara, 120 numara, 120 numara, başka? 60 numara, 40 numara. Hepsinden ikişer tane göndermişler. Bunun yanında. Bu da zaten yeter bayağı bana ya. Çünkü ben ne derler ona, devamlı bir şeyler yapmıyorum. Hobi amaçlı ya da işte çevremizden eşimiz, dostumuz işte bana bunu yapabilir misin derse, eğer imkanımız varsa yapıyoruz. Bu arada zımparanın tozu geçti geçti masa üzerine doldurdum. Evet. Şimdi bunu açtık. Gayet de iyiymiş ya. Burada sordum, sadece şu makineye 28 lira dedi. Aparatı yok. Şu yok. Şöyle 28 lira dedi. İçinde de 4 tane zımparası var. Ama şunu ekstra 10 küsür liraya satıyorlar. Ben de internetten hepsini 25-26 liraya buldum. 10 tane zımpara, gövdesi ve aparatı. Gayet de güzel. Evet. Şimdi diğer paketimize geçelim, kutumuza. Önce bir faturasını alalım. Ne diyor? Değerli müşterimiz, kargodan ürün teslim alırken lütfen kontrol ediniz. Evet, ettik zaten. Şu yurt içi evrağı. Bu da faturası. E-fatura. Bu tamam, bunu da şöyle kenara koyalım. Faturalarını ben bekletip tutuyorum arkadaşlar. Siz de tutun. İhtiyaç olur, sıkıntı olur. Evet. Bismillah. Ya Allah, açıyoruz bakalım.
Kutu açılışı yaparken çok dikkat ederim. Zarar vermemeye özen gösteririm arkadaşlar. Çünkü kolay kazanılmıyor. Ve sonuçta herhangi bir zarar olsa milli zarar. O yüzden acelemiz yok. Evet. İkinci paketimizi de açtık. EİNHALL avuç içi taşlama. Şunu da şöyle kenara koyalım. Evet arkadaşlar. Alman markası EİNHALL Expert 115 milim. Gövdesinde 3 tane deliği var. Biraz sonra göstereceğim gerçi. Solak, sağlak ya da işte dik çalışabilmesi için 3 tane tutamacının yeri var. Orijinal Alman malı. Korumasını açmak için anahtara gerek yok. En pratik yoluyla yeni sistem. Onu da göstereceğim. Evet. Şimdi açalım bakalım. Şu güvenlik bandrolünü de açalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ürünümüz bu. İçinde neler var önce bir ona bakalım. Evet. Şöyle kutuyu kenara alayım. Arkadaşlar içerisinden kullanma kılavuzu çıkıyor. İthalatçı firma, avuç içi taşlama, kullanım kılavuzu, garanti belgesi çıktı. Garanti şartları çıktı. Bunları yine kutusuyla beraber içine atalım. Kaybolmasın. Evet, kutusunu şöyle kaldırayım. Evet, çok sağlam bir tutamacı var. Üzerinde yine kabartmalı bir bandrol var. Ağzını taşlamasını, taşını çıkarırken uç tarafı gayet de güzel.
Evet. Kablosunun üzerinde dahi baskısı var. Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Evet. Evet, ürünümüz bu. EİNHALL 720 watt arkadaşlar bu. 720 watt gücünde. Neden çok büyük değil? Çünkü ben çok büyük işler ya da zor işler yapmıyorum. Hobi amaçlı olduğu için bu bile fazla desem yeridir. 2019 3. ayında üretilmiş sanırım. Türkiye'ye gelişi. Bakalım başka neymiş? TE-AG 115 kodlu. Kodu bu. Einhell'ın orijinal. Burası metal. Burası metal gövde arkadaşlar. Evet. Şuradaki düğme kullananlar bilir zaten. Açmak için kullandığımız düğme. Şöyle bastığınızda içeri gidiyor. Ve bunu açıyorsunuz. Bıraktığınızda dönüyor. Bunu takalım. Bununla bir işimiz yok zaten şu an. Evet. Biraz önce dediğim anahtara gerek duymayan korumasını çıkarabiliyorsunuz. Şunu biraz geri bastırmanız lazım ki takılmasın. Ama gayet de kaliteliymiş ha. Gövdesi metal arkadaşlar. Büyük ihtimalle alüminyum. Tutamacının burasında yine elinizi kaydırmaması, terlediğinde falan kaydırmaması için bir elinizi saran bir lastik var. Kauçuk. Açma kapama düğmesini şöyle yaptığınızda biraz öne sağa doğru geliyor. İleri doğru bastırdığınızda burada bir tırnak var. Bakın. İç kısmında bir tırnak var. Oraya geçiyor. Yaparken de geriye doğru bastırıp çekiyorsunuz. Gayet de sağlam duruyor. Biraz önce demek istediğim şuydu.
Bu sağlaklar için. Çok takmayayım isterseniz, gerek yok. Bu solaklar için. Bu da direkt taşlama yaparken ya da pastacılığa falan da yapılabiliyor. Ya bu çok amaçlı işte, bu yüzden bunu aldım. Normalde ben şey alacaktım. Ne o? Egzantrik zımpara makinesi. Ama o sadece zımpara yapacak. Ama bunda işte kesme dişi aldığımda ağızlı ahşap kesme, demir kesme, metal her şeyi yapabilirim. Bunu taktığımda zımpara yapabilirim. Her amaçla kullanabilirim bunu. Ama diğeri sadece zımpara da kullanabilirim. Bıraktığınızda masada durabilmesi için burada bir plastik ikili koruması var. Yani genelde işiniz bittiğinizde bunu genelde yan kalır bunlar. Hatta bazı boş markalarda dahi bunları tutarsınız böyle. Ya böyle bir tahtaya ya bir şeye sürersiniz durursun, ondan sonra bırakayım diye. Ama bunda dik bırakabiliyorsunuz. Şu şekliyle biraz önce göstermiştim. Bunu yüzünüzü koruyacak şekilde artık solaksanız böyle, sallaksanız bu tarafa, nereye isterseniz. Ben şöyle yapma taraftarıyım. Evet, gayet de güzel. Bu açma aparatı, sıkıyorsunuz bunu arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir daha. Bunu sıkıp açıyorsunuz. Bir de bunun normalde biraz daha pahalı modellerinde mandallı diyeyim. Mandallı bırakıyorsunuz, tırnaklar açılıyor. O da olanı var ama çok şart değil zaten. Devamlı değiştirdiğimiz bir şey değil bu. Arkadaşlar seri numarası var. Üretim kodu var. Bir de kare kodu var. Yani alırken mutlaka kontrol edin. Aldığınız yer çok önemli. Öncelikle onu söyleyeyim. Ne derler ona? Yan sanayisi, çakması çok fazla. Aldığınızda şöyle bir ağırlığı var bunun. İster istemez. Malzeme kalitesi var. Bunlara dikkat edin.
Bunu ne kadar aldım? Normalde yazı olarak videoya ekliyorum ama bunu şöyle bakalım. 218 liraya almışım. Şu an piyasadaki en uygununu buldum. Yine hepsi burada da buldum. Normalde Trendyol ya da N11'de şimdi reklam oluyor ama genelde orada olur ama bu aralar biraz daha hepsi burada biraz daha bir kampanya var. Bunun sesine bakmadık ama sesine bakalım bir de bunun. Son olarak sesine bakalım. Bunu da öyle bir yapmışlar ki. Evet. Bismillah. Evet. Elektriğe taktık. Ya Allah. Evet, gayet de güçlü. Evet arkadaşlar, sesi de böyle 720 watt olduğu için çok fazla bağırmıyor gücünden dolayı. Tabi bunların binlikleri bin üzeri var. O çok fazla ses çıkartıyor. Onu söyleyeyim. Yani bu işte evde hobi işlerine başlamak isteyenler şunu bilsinler. Sessiz bir alet yok iş yapabilecek. Sadece matkabınız olur. O da zaten normaldir. Şarjlılar, elektrikliler yine yüksek ses çıkartır. Çünkü elektrikli demek biraz gücü yüksek olması demek. Gücü yüksek olduğu için elektrikle çalışıyor. Bunların şarjları da var. Fakat ben eğer evde hobi amaçlı çalışıyorsanız elektrikliyi tavsiye ederim. Kabloluyu. Tabi şarjına ihtiyaç olduğu yerler de var ama genelde onu profesyoneller kullanıyor. Hiç gerek yok yani. Sesi de böyle arkadaşlar. Birkaç daha ürünümüz var. Şu an elimle kullandığım aletlerim var. Onları bir ara alet tanıtımı yaparken çekeceğim. Bugünkü kutu açılışımız tevafuk oldu. Normalde ben bunu ayın 8'inde gelecekti bu da. Bugün geldi. Biraz önce geldi hatta, bir yarım saat olmadı. Ben de hemen beraber bir videosunu çekelim dedim.
Şu arada ne o? Bilgisayara da format atıyorum. Çünkü bilgisayar dün gece attım formatı. Siyah ekran verdi. Şimdi yeniden attım bakalım. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Bunu da tanıttıysak artık videomuzu renderlayabiliriz. Başka bir kutu açılışında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şu an için 550 aboneye yakın olduk. İnşallah az kaldı. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.